Ee, Berkcan.
Merhaba.
Efendim.
Berkcan. Ne yapıyorsun?
Aa Murat.
Berkcan ne yapıyorsun lan?
Murat abi G F.
Lan Berkcan nasılsın?
Ya siktir git ya. Bu mu yeteneğin amına koyayım?
<laughs>
Yeteneğe bak ya. Murat abi G F'nin kötü taklidi amına koyayım.
Kötü taklidimi ben şu an R P yapmıyorum. İstiyorsan senin için yapabilirim. Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
<laughs>
Ben Berkcan. Kanka bizim ekibimiz var da e, Sound Twins diye senin yayınına da çıkmıştık. Biz ekip değiştirdik. Tekrar böyle bir yayına çıkma şansımız var mı acaba?
Çağır kanka ekibi, topla.
Çağırıyorum hepsini amına koyayım.
Çağır bütün ses ka- arkadaşlar bu ses kastçısı. Herkes var.
<laughs> Ona amına koyayım ses kasçısı ne?
Ses kastçısı. Kas, kast ajansları olur ya.
Abi, ha, tamam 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 ben gaz anladım.
Bu da siz de sosyal medya karakterlerinin seslerini taklit eden bir ekipsiniz.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Kaç kişilik bir ekip abi?
Şu an sayıyorum abi hepsini tek tek. Hepsi müsait mi? Ee, Lars Lolcu, Hürrem Sultan, Harun Can, Deadpool'un sesi, ee, Ferit, Burak Güngör, Abbas, Elwind, Jack, Jack var ya rapçi.
Hmm.
Siktir.
Jack, ee, Mehmet Kara.
Jack'i getirir misin?
Abi arıyorum hemen ben Jack'i. Bir saniye.
Sen Murat abi gibi konuş kanka.
Lan Murat gibi konuşmam için benim sürekli sana böyle laf sokmam, küfür etmem lazım amına koyayım. Bunlara onaylıyor musun? Gerizekalı aptal falan demen.
<laughs> Tam aynısını konuşuyor. Murat'ın cümleleri gibi amına koyayım. <laughs> Oğlum ka- kaç tane Murat videosu izledim bu şeyi yapmak için?
Murat videosu şöyle oldu. Ben Murat'ı hiç izlemiyordum, tamam mı? C S oynarken bana sürekli demeye başladılar ki ulan sen Murat'ın aynısısın falan filan. Sonra girdim şey videosunu izledim. Minecraft videosu var bunun bir tane.
Bir bok çıktı desene kanka.
Ev satıyor.
Bir bok çıktı.
Lan bok yonlarmış adam.
<laughs>
Kokuya bak. Aman kodum yavşa.
Çok iyi amına koyayım. <laughs> Amına koyayım ya şu an tam bir Murat küfürü amına koyayım.
Ekibe tek tek yazıyorum şu an.
Kanka chat Nygma şu an geldi mi? Çek beni diyen bir tane Nygma vardı.
Bakıyorum hemen. O olabilir evet.
O Nigma'nın kendisi mi? Nigma'nın fake'i mi bu da?
Yok fake'i fake'i.
Fake.
Hepimiz fake'iz.
He, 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 herkes fake sizde.
Aynen, bizim ekipteki herkes fake.
Peki ne yapıyorsunuz yani bu ekip ne hani?
Aynen biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz böyle yayınlara çıkıyoruz, tamam mı? Discord'umuzun paylaşılmasını rica ediyoruz. Mesela adam senin yayınını izliyor değil mi? Sesi sana benziyor ama sana ulaşamıyor. Bizim ekibe geliyor. İşte birlikte adamın yayına çıkmaya çalışıyoruz falan.
Ha siz yani sesi bana benzeyen var mı peki?
Öyle. Sana gülüşü benzeyen vardı bir tane.
Ama bulamadık.
Jack gelsin abi hadi.
Arıyorum abi onları.
Abi yok mu? Tamam o zaman. Biz bir iki dakika şeye dönelim. Siz de toplanın o arada kanka.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, birazdan buraya bütün kaslar dizilecek. Jack kastı gelecek söylendi. Ee, başka kim vardı? Ferit var. Ferit'i biliyorsunuzdur zaten. Az önce MuratAbiGF kastı. İnanılmaz şeyler yaptı. Birazdan bütün kasları kapıştıracağız arkadaşlar. Ee, MuratAbiGF ile C G Freestyle kapıştıracağım. Aklımdaki plan buydu. Kamerayı büyüteyim. İnterneti açmadığım zaman her şey süper arkadaşlar bu arada. Nereden lan? Nereden? Neredeyim ben? Twitch çok zor bir platform ya. Hemen alın. Al. Yani evet, ben ortadayım. Yani arkadaşlar konuşalım konuşalım. Ferit kim? Ferit Wtcn Karakaya. Ferit de bilmiyorsan. Bu arada yirmi dakika oldu, bir chat bir arka, alkış alabilir miyiz? Uptime'ımız yirmi dakika yani. yirmi dakika Berkcan Güven için çok fazla bir. Nerede geldiler mi ya?
Bizim Berkcan Güven'in yanına çıkıyoruz.
Hadi lan hadi!
Ha? Vallahi de.
Telefonla konuşuyor belki.
Yani. Ha?
Aynı Murat gibi konuşuyor ya. Murat sürekli Murat gibi konuşsanız ne yapardınız? Benim çok keyfim kaçardı. Chat yirmi dakikayı aştık be. yirmi oğlum bak ben bir gün üç saat, bir üç saat değil. Bir gün yirmi dört saat yayın yapmak istiyorum. İnternet, interneti bir alayım. İnterneti aldıktan sonra yirmi dört saat yayın yapacağım. Aklımda bir hedef gibi belirledim. yirmi dört saat full aralıksız.
Enes Batur'un yeni şarkı nerede Pampa?
Ya ne bileyim. Ya o kadar boşa bir üç lira yolladın ki. Lan yapacağım lan. Arkadaşlar ne demiş biri? Salla kazan on gigabayt <laughs> demiş. Üf, yine çok fazla açıklanmış bugün ya coronavirus muhabbeti keyfimi kaçırmaya devam ediyor. yüz, yüz, yüz sub'da Mustafa ile alkollü yayın yapacağız. yirmi dört saat yayında deliririm ben ya muhtemelen. Reis sürekli yayıncı olsana. Kanka ben zaten YouTube'dan çok fazla soğudum artık. Yani bir şey de yapmak istemiyorum şarkılar dışında. Var aslında fikirlerimiz de sürekli laf yiyoruz. Yordu beni artık yani YouTube. Bro altyapılarım, sözler hazır. Git.
yetmiş beş ölü çokmuş ya. Gelmişler bu arada. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sokağa çıkmayıp evimizde kalmak en, en güvenli yapabileceğimiz şey. Yani bu dönemde de olabildiğince sizle beraber sohbet goy goy yaparak kafamızı dağıtmaya çalışıyoruz. Ben de normalde e, şarkıyı bekletirdim. İnsanların kafası dağılsın. Belki bir şey bekliyorlar benden. Bekleyen insanlar var. Yani tabii ki de konuşulacak, konuşulmayacak bir gündemde şarkı çıkaracağım. Ama olsun. Olsun. Geldiler.
Ne Nick'in?
Alo, var mı gel gelen?
Elvo. Elvo çeker misin? Var kanka.
Ee, geliyorlar şimdi.
Harun Can geldi. Elwind. Elvo çeker misin kanka? Hadi. Elvo. Başka?
Elvo.
Elvo aynen kanka. Elwind.
Ben spikerim abi.
Tamam.
Video video çekme video çekmeye devam edecek misin diye soranlar var.
Abi bir de Nygma.
Edeceğim. Edeceğim, çekeceğim. Bir tane aklımızda seri var. Mini dizi gibi. Onu çekeceğiz. Evet, geldi Elvo'da.
Kurtarın beni.
Ben Ferit, bu da Casper.
Beyler sessizlik olsun odada.
Bu kim ya?
Be- beyler odada sessizlik olsun be. O- beyler.
Alo.
Alo.
Efendim?
Evet geldim.
Alo.
Efendim.
Alo.
Hoş geldin.
Abi Jack'i aradım da Jack şu an müsait, müsait değil.
Ya nasıl Jack müsait değil? Jack'in normalini arasam müsait kanka.
Adam yemek masasında.
İşe bak abi.
Murat.
<laughs> Ya delireceğim, bu nasıl olabilir? Jack'in...
<laughs>
Bu neydi?
Sesim geliyor mu beyler?
<laughs>
Elvin
Oha,
Evet Elvin konuş
hoş geldin.
Elvin abi.
kanka.
Efendim.
Nasılsın kanka?
Arkadaşlar iyiyim, sen nasılsın?
Oğlum siz deli misiniz lan?
Evet.
Evet.
Harbi manyak olursunuz oğlum, yapmayın. Nasıl ki nasıl keşfediyor, keşfediyorsunuz bunu yani? Hani benim sesim biri söylüyor. Siz de sonra onun videolarını izleyip kasıyor musunuz?
Aynen.
Ya evet. Böyle rep, repliklerini falan ezberliyoruz.
Ya baba şimdi şöyle, bazıları doğuştan oluyor. Bazıları da kendisi kasıyor.
Bu kim şu an konuşan?
Ferit.
Tanımadım mavi cidden.
Ferit'e benzemiyor ki şu an.
Biraz kalın.
Bu ya yandan çakma.
Bu, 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 bu
<laughs>
Ve
ağır bu ağır kötü replika bu arada. Elvin Toke.
Replik yapmıyorum ki ben.
ben bir şey diyeceğim.
E, de.
Ben bir şey diyeceğim. Berkcan Bey, sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Oğlum bu oha hayır.
Ben bir arama yapıp geliyorum. Ben bir arama yapıp geliyorum.
Şey Nygma var sohbette. Onu da
Nigma.
Nigma da mı geldi?
çekebilir miyim?
Güzel.
Çektim.
Freak show amına koyayım, ne oluyor?
A T V'nin sunduğu Kurtlar Vadisi reklamlardan sonra devam edecek.
Nigma.
Bu mu Nygma?
Yok.
Yok bu.
Yok, ben spikerim.
Sen spikersin ama yani ne, ne hani sadece spikersin.
Kim? Evet.
Hani ulaş, ulaşmak istediğin ünlü kim?
Ee, Burhan Güven.
Hani bu sesle kime gidersin? <laughs> Buran Güven.
Evet lütfen diğerlerini duymak istiyorum. Nigma'yı duymak istiyorum.
Nigma'nın mikrofonu mi galiba?
Nigma
Kendinden kapalı.
Ha, Nigma.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
Nigma'nın sesini hatırlamıyorum ki amına koyayım.
Merhaba Berkcan, nasılsın, iyi misin?
Bana hala hiçbir şey hiçbir dakika.
Abi gülüşe bak ya. Ee, bu arada bize senin gülüşünü yapan birisi var.
Aynen.
Aynen.
Çağırsana abi onu.
O nerede bilmiyorum.
İşedim.
Bir şey diyeceğim. Jack, Jack nasıl? İyi mi Jack?
Jack mükemmel
Jack, iyi. Dinletebilirim bu arada. Dinleteyim ya. Burada olmasa bile şarkısı var.
<laughs> Ne şarkısı? Jack'in kolpasının şarkısı mı var ama?
Ya biz, bizim,
Bir açıyorum şu an bir saniye. Bulabilirsem.
bizim bir grubumuz var. Oraya böyle durmadan şarkı atıyor. Adam artık çok çalışıyor Jack.
Pardon. Ben geliyorum.
Abi başka kim var? Bir dakika dur. Ferit Ferit yeni bir daha yapabilir mi?
Ee, ne, ne yapayım abi mesela?
Ferit sen Ferit değilsin aga. Harbi manyak.
Aga ben taklit yapmıyorum.
Yap kanka taklidi.
Ne yapayım?
Ya hani o, oyunda oyunda bir şey drop geldi kanka.
Kanka, Ferit konuş.
Sen de tam öldün o sırada. Bunu yap. Ne bileyim, Ferit'in en çok yaptığı şey bu.
Bir tane daha Ferit'imiz var. O da geliyor. Beşte.
Geldim.
Ha, Damon, Damon çağır, Damon çağır.
Damon'u çağırıyorum abi şu an.
Ee, Berkcan on T L donate atmış. Çok sağ ol abi desteğin.
Jack'in şarkısı var mı sende Reis? Varsa ben, bana paslasana.
Bende var. Dur atayım iki dakika bekle.
WhatsApp'tan.
Abi Twitch'ten online eğitim
Aga Ferit benzemiyor ya. Ferit'in daha çok benzeyeni vardı. Aynı Ferit.
Var var.
Sakin.
Geliyor. Sohbet üçte var. Deadquake çekebilir misin kanka? Mertcan, Mertcan Bar.
Deadquake.
Aynen.
Abi, adam Mertcan Bar falan bayağı.
Elwind benziyor bayağı bu arada. Şimdi chat Allah var, Elwind benziyor. Bir konuş Elwind.
Deadquake hoş
Nigma benziyor mu abi?
Efendim. Arkadaşlar şu anda biraz işlerim var. Kusura bakmayın. Fazla ilgilenemiyorum chatle.
Senin ne peşin var zaten? Gerizekalı.
Kardeşim LoL'e dört yüz lira para yatırdım. Şu an onunla uğraşıyorum.
Aynısı. Elwind geçti sınavı.
Ee, kardeşim benim, ben de zamanında bir oyunu bin lira yatırdım, hayırdır?
Tamam diğeri kim? Nigma. Nigma'yı tanımıyor yani sesini hatırlamıyorum. Özür dilerim.
Nigma benzemiyor mu abi?
Beni hatırlarsın.
Bak, giriş sesini yapıyorum abi bir dakika.
Çünkü her piyasada ben çıkıyorum
Yap kardeşim yap Allah Yap.
dakika. Yapıyorum abi bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma.
Merhaba arkadaşlar.
Özel sohbet ikideymiş. Ferit çekebilir misin kanka? Özel Aynen.
Ferit mi?
Arkadaşlar Keko'su çalayım mı?
Çal.
Hangisi kanka?
Kekos'unu ben de yapabiliyorum.
Demon Claws kanka.
Tamam abi çok kalabalık oldu.
Demolara hala bakıyor musunuz?
İşleri biten çıksın Elbo.
Şimdi veya daha sonra fark etmez.
Alo.
Alo.
Erdoğan ben sana attım bu arada.
Tamam.
Mertcan aga, Mertcan yap.
Alo. Merhabalar abi.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Kanka Ferit yapsana.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ferit. Bu da Casper.
Beyler tamam, bu kadar mı? Bitti mi şu an? Stoklar.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok büyüdü. Kocaman oldu. Abi baksana taşakları falan büyüdü baya.
Ne diyorsun lan kanka? Tamam ya. Evet, kendinize iyi bakın kanka. Bu e, Freak Show'a alkışlıyorum. Hepiniz yayına gelip keyif verdiniz arkadaşlar.
Ee, Ceg'in şarkısını dinleyecek misin Berkcan?
İnanılmaz.
Ceg'in şarkısı
Kimi? Jack'in şarkısı geldi mi?
Aynen.
Aç kanka.
geldi.
Geldi şu an.
Aç kanka, Jack'in şarkısını dinledim.
Nimetim kafamdaki her fikir alamet. Bir senede gidip adalet.
<laughs> Aynı amına koyayım.
Avukat dedi ki tiki var affet.
Diyorum bir kalap. Bir kalap.
Yola devam.
Ben de Pop Smoke yapabiliyorum. Pop Smoke yapayım mı arkadaşlar?
Ekip, ekipte ihtiyaç var, gelsene. <laughs> Pop Smoke'umuzu.
Tamam kanka, süpermiş Jack taklidi. Umarım bir yerde işine yarar. <laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Of, çok yoruldum.